Uğun, e, çok kültürlü şirketler e, e, ve yaponirey ve matroşevi strnoy ve rekobih posebno her zaman karada bağımlılığını gösterdi özellikle de 2006 zavis. yılında karada Bonsizlik vama sa opštim zadovoljstvom o kvalitetom naših e, političkih odnosa, frekvencijom našeg dialoga na najvišćem nivou na i da posebno izrazim današnja posjeta predsjednika Erdogana značiti novi impuls u napređenju među državnih odnosa. Saopštio sam predsjedniku zadovoljstvo onim što Republika Turska doprinosi evropskoj i evroatlanskoj perspektive e, yine, regiona e, Zapadnog Balkana, e, kao dio našeg regiona Turska e, bili, odlično razumije e, deficit stabilnosti koji imamo na Zapadnom e, Balkanu i potrebu dolayı, da taj deficit e, prevaziđemo kroz proces e, evropske i evroatlanske integracije. Zato Republika Ondan Turska kaže i sistira na otvorenim şekilde, vratima NATO i Evropske unije za zemlje Zapadnog Balkana. Čini mi se güzeline, da je to veoma važno, posebno danas kada imamo izvjesno poremećaju geopolitički i kada dejstva izva našeg regiona utipu na nestabilnost našeg regiona. Zato mislim da je važno da naši prijatelji u Evropskom uniju i naše zemlje da nastaju u putem pune evropske Bilateralni e, e, odnosi imamo odnose, manje više u svakoj oblasti. je ja smo koja da postoji na açık i ponuda od nas za povećanje odno gleda razvijene analize što smo pogodnost mijenjanje ovlaštenja predsjednika i Bojica, tako da smo u tom Formatu, Be, u širem formatu porazgovarali o mogućnostima da i o potezima koje treba pomoći formata, u narednom periodu ileride, e, da iskoristimo e, te šanse i da utrapridimo naše ekonomske odnose. Upoznao sam naravno e, i uvaženog gosta sa onim što je e, realno manjašnjeg političkog života, ali prije svega preni uvjerenje da je Crna Gora stabilna, da Crna Gora nastavlja da se kreće putem jasi, bilgi verim, integracije u Evropsku uniju, da je spremna na tom putu potpuno otvoreno, razmijenjuje sva iskustva sa Republikom Turskom, koja ima iste aspiracije e, i da će to biti važan, e, tegru, pa e, važno područje Bruno, naše e, međudržavne sarade. Završavam e, sa hvalnošću predsjedniku da e, Republike Turske, i njegovoj brojnoj tekrar Cumhurbaşkanı Erdoğan'a e, ve Ukrayna'ya e, teşekkür ediyorum. Karadağ ziyaretinden dolayı ve eminim ki bu ziyaret e, aramızdaki tarihi geleneksel dostluğumuzun bir göstergesi ve, prezvenim. ve prezvenim. E, ileride daha da kaliteli e, seviyelere ulaşması konusunda yardımcı olacaktır. Buyurun <laughs> Sayın Cumhurbaşkanı. Sayın Cumhurbaşkanı kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, öncelikle sizlere en kalbi duygularımla şahsım ve heyetim adına selamlıyorum. Sözlerime dost ve müttefik Karada ilk resmi ziyaretimi yapmış olmanın mutluluğu içerisinde başlamak istiyorum. Antalya'daki forumda Sayın cumhurbaşkanına söz vermiştim. Geciktim, gelemedim demiştim. Ama ilk fırsatta artık pandemi falan dinlemeyeceğim ve ziyaretimi gerçekleştireceğim demiştim. Ve şimdi bu ziyareti gerçekleştirmenin mutluluğu içerisindeyim. Ve tabii iyi ki de gelmişiz bu güzel manzaranın içerisinde böyle bir basın toplantısını yapıyor olmak bize ayrı bir memnuniyet veriyor. Nazik daveti ve ziyaretim sırasında gerek şahsıma, gerek heyetime gösterilen misafirperverlikten dolayı değerli dostum Cumhurbaşkanı Sayın Dukanoviç'e şükranlarımı sunuyorum. Kendisini son olarak Güneydoğu Avrupa İşbirliği süreci zirvesi ve Antalya diplomasi formu vesilesiyle geçtiğimiz Haziran ayında Antalya'da misafir etmiştik. Bu vesileyle Karadağ'ın kültür başkenti Çetinye'de bulunmaktan bahtiyarlık duyuyorum. Türkiye ile Karadağ arasındaki dostluk ilişkileri uzun yıllara dayanıyor. Sultan II. Abdülhamit ile Kral Nikola arasındaki dostluğa dayanan böyle bir geçmiş var. Çetinye'de Osmanlı sefaretimizin bulunması ve Karadağ'ın ilk büyük elçisini Osmanlı İmparatorluğu'na ataması bunu teyit ediyor. Türkiye ayrıca Karadağ'ın bağımsızlığını ilk tanıyan ülkelerden biri olmuştur. Tüm dünyanın salgın sebebiyle ağır bir imtihandan geçtiği bu dönemde karşılıklı dayanışma ve işbirliğimizi daha da artırdık. Karadağ'a gönderdiğimiz sağlık yardımları ve Karadağ'ın vatandaşlarımızın tahliyesinde tarafımıza gösterdiği kolaylıklarla aramızdaki dostluk daha da pekişti. Kıymetli basın mensupları Sayın Cumhurbaşkanı ile bugün gerçekleştirdiğimiz görüşmede ikili ilişkilerimizi daha da ileriye taşıma yönündeki irademizi teyit ettik. Salgın, ticaret ve yatırım rakamlarımızı olumsuz yönde etkilese de ciddi bir ekonomik potansiyele sahip olduğumuza inanıyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanı ile 250 milyon dolarlık bir hedef koyduk. Bu hedefi belirleyelim dedik ve az önce kendilerinin de ifade ettiği gibi 250 milyon dolara yönelik olarak çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Malumunuz Türk özel sektörünün Karadağ'daki varlığı ticaret hacmimizin aslında artmasını sağlıyor. Türkiye Karadağ'a en fazla yatırım yapan ilk 10 ülke arasında yer alıyor. TİKA Karadağ'da bugüne kadar toplam değeri 20 milyon avroyu aşan 399 proje ve faaliyet gerçekleştirdi. Podgorica Yunus Emre Türk Kültür Merkezimiz kuruluşundan bu yana 1686 öğrenciye Türkçe eğitimi verdi. Devletimizin sağladığı Türkiye burslarından faydalanan Karadağlı öğrencilerin sayısı 450'yi geçti. Önümüzdeki dönemde de tüm ilgili kurumlarımızla Karadağ desteğimizi sürdüreceğiz. Değerli basın mensupları görüşmemizde ayrıca Balkanlar ve ülkelerimizi ilgilendiren uluslararası gelişmelere ilişkin görüş alışverişinde bulunduk gerek ikili ilişkiler, gerek bölgesel ilişkiler bunları değerlendirme fırsatını bul. Balkanların ve Avrupa'nın önemli parçaları olan Türkiye ve Karadağ barış ve istikrara ciddi katkılar sağlıyor. Karada farklı dini ve etnik toplulukların birlikte yaşama kültürü bakımından önemli bir örnek teşkil ediyor. Karadağ'ın Balkanlardaki barışçıl politikalarını tüm bölge ülkeleriyle iyi ilişkiler geliştirme gayretlerini, bölgesel kuruluşlarda oynadığı aktif rolü, Avrupa ve Avrupa Atlantik kurumlarıyla bütünleşme yolunda attığı hızlı adımları takdirle izliyoruz. Malumunuz Karadağ'ın NATO üyeliğine güçlü destek verdi. Karadağ'ın Avrupa Birliği'ne üye olmasının da tüm bölgenin barış ve refahına katkı sağlayacağına samimiyetle inanıyoruz. Değerli basın mensupları, Sayın için iyi bir basketbolcu olduğunu biliyorum. Malum ben de uzun yıllar futbol oynadım. 2022 Dünya Kupası elemelerinde milli takımlarımızın 1 Eylül çarşamba günü İstanbul'da ve 16 Kasım'da Kotor'da yapacağı maçların dostluğumuzu pekiştirmesini ayrıca temenni ediyorum. İki ülkenin değerli sporcularına başarılar diliyorum. İnşallah gruptan birlikte çıkmak nasip olur. Bu düşüncelerle Cumhurbaşkanı Sayın Dukanović'e misafirperverlikleri için tekrar teşekkür ediyor ...görüşmelerimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kalın sağlıcakla. Teşekkürler. Birer soru alabiliriz. Önce Türkiye'den gelen misafirler. Buyurunuz. Ülke Televizyonu, Serdarer. Sayın benim size bir ee, sorum olacak. Türkiye'nin Balkan ülkelerinde izlediği politika sonrasında bölge ülkelerinin güveninin oldukça arttığını görüyoruz ve bunun aslında son örneğini de dünya dünkü basın toplantısında gördü. Zira Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi Başkanı Milorad Dodik batıdan ziyade Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güveniyoruz dedi. Balkan ülkelerinde yaptığınız bu ziyaretler sonrasında size bu şekilde karşılanmanı size e, neler düşündürüyor efendim? Teşekkürler. Tabii bu Balkan ülkelerindeki sorumluluğumuzun nedenli önemli olduğunu ortaya koyuyor. Ve biz tarihten gelen bir sorumluluğun, tarihten gelen bir yükümlülüğün aslında mesuliyeti içerisindeyiz. Onun için de yoğun bir şekilde Balkan ülkelerindeki bu ziyaretleri devam ettiriyoruz, devam ettirmeye önem veriyoruz ve işte bu ziyaret geç kalmış bir ziyaretti. Bunu şimdi gerçekleştirmenin az önce de ifade ettiğim gibi memnuniyeti içerisindeyim. Hakikaten bu kadar güzel bir yeri bugüne kadar görmemek bizim için bir eksiklikti. Bunu gidermiş olduk. Dün malum Bosna Ersek'teydik ve Mostersekte de oradaki dostlarımızla görüştük. Onların da birliği, beraberliği bizim için çok çok önemli. O birlik, beraberlik içerisinde inşallah Bosna sıkıntılarını aşar diye inanıyorum, düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Değerli Basın mensubu. Merhabalar. Diana Draşkoviç ben. Djukanoviç Cumhurbaşkanı'na sorumlu olacak. Şu ana kadar Mitropolit Yönike'nin taç giydirme töreniyle ilgili bir basına açıklamanız yok mikropolün <laughs> ıı, tavrını biliyoruz. Yani siz hem ıı, Cumhurbaşkanı hem Güvenlik Konseyi Başkanı olarak 5 Eylül'de neler olur? Sizin değerlendirmeler ne yönde? Buyurunuz. Bence aslında bu soru üzerinde şunu belirtmek <gülüyor> istiyorum. <gülüyor> e, bu e, konu üzerinde aslında Karadağ'da bence e, fazlasın, e, çok fazlasında bir önem verilmiştir. Bu e, dini merasim e, konusunda. Aslında bu olaydan e, belli bir dönem önce değişik adreslerde Sırbistan Cumhuriyeti'nde ve oradaki hükümetinden Belgrad e, Kilisesi'nden aslında çok e, olumsuz kelimeler geldi. Hem e, Karadağ hem Karadağ halkına yönelik. tabii ki bu sözler aslında Karadağ'da hiçbir yerde eee tabii ki bir e, uyarı hem bir de bir aşağılama e, olarak e, algılıyoruz. Bu da tabii ki hem Karadağ hem Karadağ'daki hem dini hem kültür e, değerleri aşağılamasıdır. Tabii ki bu bunlar ve bu sorunlar e, çok daha fazla siyasi önemi aslında e, gereğinden fazla e, önem almaya başladı. İşte bu aslında çok önemli. Karadağ için önemli ve güvenlik konusunda e, önemli bir sorundur. Ve bugün işte e, Karadağ'daki e, halkı buna e, önem veriyor. Aslında bütün bunlar yaşanırken e, burada bilgilerin yanlış kullanılması veya Doğru olmayan bir şekilde kullanılması ve maalesef Sırbistan e, hükümetinin Karadağ karşı ya, sürdürülen e, yanlış politikaların do, sonucudur. Do, i̇şte do, bu da, politika bu çok farklı de ve değişik bir e, e, durumda. Bu politik aslında Karadağ aşağılamanın e, son halkasıdır diye düşünüyorum. De, Burada şunu belirtmek istiyorum, buradaki e, kilisedeki yetkililer bunu bilmeli. Onların misyonu eğer gerçekten saygı duymazlarsa, özellikle devlete karşı onların hem kilise e, konusunda hem de bireysel olarak saygı duymaları lazım devlete. Çünkü e, Sırp e, kilisesi istedikleri zaman... Bunu bu e, biliyorlar. E, e, bunu yapmayı çok iyi biliyorlar. E, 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 ben e, şunu söylemek istiyorum. E, bugün de bugün patria e, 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 Sırbistan, e, Sırbistan ve Havvatistan arasındaki e, ilişkilere bakın. E, bence morelar, bence bu ilişkileri da, çok, da, çok daha, fazla daha fazla yeni seçilen Sırp ülkesi başkanım daha çok bu konu üzerine durmalı. İşte onun tecrübeye dayanarak buna dikkat etmeli. Maalesef bu da. be... yaşanmadı. Ve biz bugün bir şeye şahit oluyoruz. Ve anlaşılmaz, özellikle Karadağ'ın e, önemli bir kısmında, özellikle bu konu üzerinde bu Çetine Manastır e, a, içinde yapılması ja e, çok anlaşılmaz bir şekilde e, yapılmak fakat şunu bilmeliyiz. E, böyle bir eylemlerin, böyle bir aktivitelerin zorla yapılması mümkün nasil. değil. Çetin'e e, de oye, bunu yapmak e, mümkün değil. Çünkü burada hiçbir şey zorla yaptıramazsınız. E, özellikle Senegovay, devletin Senegovay. güvenliği ve devletin onurunu yükten ve aşağılayan bir şey yapılırsa bunu yapamazlar. Bunu devletteki patriarşi ve siyasi otoriteler, Sırbistan'da da Karadağ'daki otoriteler bilmedi. Özellikle Karadağ'ı bahsediyorum. Çünkü hükümet olarak biz tüm zamanda bu ilişkilerin herhangi bir adresten gelirse gelirse, herhangi bir uluslararası arenada gelirse gelirse böyle e, bir, bir eylemlerin Karadağ için ne olumsuz sonuçları doğurmamalı. İşte buna da yönelik, da özellikle bu hükümetin herhangi bir, bir üyesi takvi, bir bir eylemlerin böyle bir, bir eylemleri Karadağ'a karşı yaparsa vega, karşı çok e, tehlikeli e, sonuçlar e, doğurur. E, i̇şte bütün e, bunları dile getireceğim. Benim için da, sa adrese e, e, adrese e, e, objektif olarak şunu söylemek istiyordum. Ben da pametno Şunu söyleyelim onunla. Bakın. Sırb. Kilise semineri manastırında atanması pametno. çok akıllı bir, bir karar değil. Şey. Bakın, bu, ne, bu olayı yapacaksınız buradan to başkentinden to başkentinden değil, başka, başka bir yer değil, başka bir yerde yapın. Bir kramova, Çünkü orada birçok kilise var. Karadağ'da birçok kilise var ve, to ve to orada yapılmalı. Benim için odumaram. ve bence Karadağ'a bir saygı duyulacaksa öncelikle ve e, Karadağ'da da, harmoni, yaşayan insanların varışı için ve iyi ilişkilerin e, sağlanması için bunlar çok çok önemli e, olacaktır. Ve bence sadece böyle bir yaklaşım gelecekteki üzerimizi sağlamakla bilir. Bizim gelecekteki amacımız ne? Karadağ'da yaşayan her vatandaş. Yani Karadağlıları da kastediyorum, Sırpları da kastediyorum. Onların haklarını sonuna kadar e, korunmalı. Bütün dini tecrübeleri dile getirilmeli. Fakat onu yaparken Naçok tansiyonu naçok, naçok yükseltecek bu, eylemlerinden kaçınmalı. Yani Çünkü burada ortak bir ülkede yaşıyoruz ve, e ve sadece o şekilde burada e yaşayan de değişik alayvane, insanların gazi, e normal yaşayabilecek e bir ortamı sağlayabiliriz. Ümit ediyorum ki şey, apel bu uyarın ve bu önerim duyulacak. Ben bunu gerçekten büyük bir sorumluluk duyarak herkese gönderiyorum. Barışı sağlayacaksak, e, istikrar sağlayacaksak bunlar önemlidir. Bildiğiniz gibi ben bugün de sesini burada. Ve buradaki amacım aslında ortak bir görevimizi yerine getirmek için buradayız. İşte buradaki amacımız uluslararası Karadağ'ın renkini yükseltmek ve umarım gerçekten eğer benim önerim ciddi alınmazsa ayın beşinde ben burada Çetinye'de kendim de gelmek zorunda kaldım. Çünkü bizim başkentimiz bu. Bizim ebedi Karadağımızın onurumuzun korunduğu yer burası Çetinye'de. Evet basın toplantısı bitmiştir.